Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History üç Rusya ile Avrupa Fethi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Almanya'nın bir kısmını aldık. Ondan sonra İtalya'nın şu kısımlarını aldık. Ee, ben bölüm başlamadan önce biraz ilerlettim. Agresif genişleme bayağı düştü. Bu görevi alalım hemen. Başka vergi verimliliği mi bassak bir? Basalım ya vergi verimliliği. Yani her yere vergi verimliliği bastık. Gelirimiz de bence iyi bir şekilde artacaktır. Aynen bin altı yüz iki oldu. Baya baya iyi. Gelirimiz falan baya iyi. Şöyle aslında liman yapsak iyi olabilir ha. Şuraya liman yap. Her yere liman yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Taraflar kalıyor. Şuraya yapsak şöyle, şuralara, şuraya, şuraya. Tamam, her yere neredeyse liman yapıyoruz. Her yere yaptık galiba. Aynen her yere liman yaptık. Çok çok iyi. Orada şöyle Almanya sınırına yakın bir yerde dursun. Çünkü tekrardan Almanlarla savaşacağım. Hedefim bu. E, Macarlar. Oğlum Macarlar haritadan silinmiş. Kırım da haritadan silinmiş. Bir tek bunlar var. Onlarda bir toprağı var. Bir tane toprağı var. Şöyle alay sınırını verelim. Alayları da yükseltelim hızlıca ve ordu basalım hızlıca. E, şuna ver, şuna ver, şu, şu, e, şunu ver. Bir de şuna ver. seksen seksen kaç K bassak ki? yüz altmış, iki yüz kırk. iki yüz kırk basabilir miyiz? Basarız. Basamadık galiba. Sonuncusu tam tam seksen olmadı galiba sonuncusu. yüz tam seksen olmayacak galiba ya da olacak, ikisinden biri. Şöyle hemen aynen yetmiş K'da kaldı o çünkü paramız yetmedi. Ee, general eksikliği varmış ama şu generalleri atayalım da alayları da yükseltelim hızlıca. Şunu fullleyelim ki daha hızlı artsın. Savaşa gireceğiz çünkü birazdan. Şu alay sınırını da arttıralım hızlıca. Şu an on yedi agresif gelişimimiz var. Baya baya iyi. Hem de baya da az. Yani Almanya'dan çok toprak alırız büyük ihtimalle. Bu topraklarda çok şey yazıyor ya. Agresif gelişim. Mesela şu, şuraya kadar alsam büyük ihtimalle yirmi otuz agresif gelişim artar. Hepsini alamam büyük ihtimalle bu savaşta da. Yine birçoğunu alırız tahminimce. Fransa da bayağı güçlenmiş. Yani dünyada ikinci kim? Endonezya. Şaşırdık mı? Hayır. Ya bu adamlar her şeyde ikinci oluyorlar ya da birinci oluyorlar. Her seride aynı. Ve bir vergi verimliliği basalım. Gelirimiz bin yüz yirmi bir oldu ama şunu kısınca bin altı yüz üç oldu. Baya baya iyi. Şunu kısalım hatta. Dolmuş zaten. E, şunları şu an dağıtmaya gerek yok bence. Bir daha mı bassak ki bir vergi verimliliğe? Bir daha basalım. Şuraya basılmadı. Şuraya tekrar. Şöyle tekrar. Şuraya. Şuraya. Tamam. bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz otuz iki falan olacak herhalde. Yok olmadı. Daha düşük oldu. Tam problem yok ama gene bayağı arttı. Almanlara bir hakaret abi. Almanlar ilişki geliştirmesin benimle ya. Almanlarla biz düşmanız. Seninle de düşmanım ben. Sonra Türkiye'yi de düşmana ekleyelim. Zaten Türkiye ile ilişkilerimiz kötüymüş. İran'la da rekabet olalım hadi. Ne olmuş lan? Burada bayağı dağılmış ha. Her neyse şuraya bir rekabet. Şuraya da bir hemen vergi verimliliği basalım. Tamam, bin sekiz yüz elli dört oldu. Bayağı bayağı iyi. Hatta bir de şöyle şuralara amfiteyatro yapalım. Çünkü medeniyet mirasımız yavaş artıyor. Birazcık daha hızlı artsın. Şu an yedi yüz doksan bir de biraz bine kadar göstersek aslında bin olsa bayağı bayağı iyi olur. Şöyle, şöyle hızlıca basalım. Hatta biraz kredi mi alsak ne kadar veriyor? üç bin. Gerek yok ya. Hiç gerek yok. Şunu hemen araştırmaya verelim. Araştırma önemli.
Ondan sonra gelelim bir daha amfiteyatro mu yapsak? Yapalım şöyle. sekiz yüz otuz iki, sekiz yüz doksan dokuz oldu. Bir daha yapsak dokuz yüzü görür büyük ihtimalle. Vergi verimliliği basamayacak da paramız yokmuş. Şu an agresif geçemiz sıfır. O zaman Almanlara karşı bir casus gönderelim. Gitmedi. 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 Ya alırız zaten ya. Ama bir iş krallık da var şimdi. Bir dakika. Onlar da on altıncı aslında. Bir gönderelim biz ya. Garanti olsun. Bizim toplam kaç K ordumuz var? dokuz yüz otuz K. Alırız bence ya. Yeteceğini düşünüyorum. Çok da ordu çıkmaz bunlardan tahminimce. Amfiteyatro yapmayalım daha ya. Bakalım dört yüz on bir K. Yani onlardan da üç yüz K çıksa bile bizi geçemiyorlar. Şöyle savaşı başlatalım. Hemen şunu yapay zekaya bırakalım. Şunu da fullleyelim. Zaten askeriyesel olarak da çok çok daha güçlüyüz yani. Ya bizim yüz seksen K'lık ordu onların yüz yirmi K'lık ordusunu rahat bir şekilde alabileceğini düşünüyorum. E savaşta <laughs> çok rahat bir şekilde kazandık yani. Bu kadar beklemeye gerek yokmuş. Hemen şu toprakları alalım. Hızlı hızlı. Fransa ile de bir sınırımız olsun. Çünkü Fransa'ya da artık girmeliyiz bence. Fransa'yı da güçsüzleştirirsek baya baya iyi olur. Ondan sonra şöyle gidelim biraz başkentlerine doğru. Bence şu kadar yeterlidir. Tamam, ondan sonra tazminat alalım bir bunlardan. Bir de altın alalım. Bu kadar yeterli. Ee, artık birazcık da Fransa'ya doğru odaklanırız. Zaten Almanlar bayağı güçsüzleşti yani Almanları çok rahat bir şekilde alırız. Şu an dünyada altıncılar da. Şöyle şu hemen dünya haritalarını yapalım. Hepsini yaptık. Şunu kısalım. Haydi abi. Avantaj puanları şey vereceğim. Nerede o? Neredesin ya? Yani generaller için asker akademi artı bire verelim. yirmi dört oldu. Bayağı bayağı güçlüyüz şu an. Şunu da bir yükseltelim. Şunları da dağıtalım abi. Biz en son nerede kaldık ki? Şunu şunsun çok fazla yükseltmiş. Bunun neyde geri ki? Burada geri. Aynen. Bunlar burada geri. Tamam, tekrar yükseltiriz onu ya. Gelelim bir amfiteyatro yapalım o zaman baya. Buraya yapsak, buraya yapsak, şöyle yapsak şuralara. Şu an bin yüz elli beş a şey yapıyoruz, aylık miras yapıyoruz. Aylık mirasımız artıyor. Bu bununla geriydi. Bir daha bastık, aynı oldu. Tamam. Basmaya devam edebiliriz kaldığımız yerden. Hızlı bir şekilde artıyor yani baya baya hızlı. Hızlı bir şekilde de şeylerimizi yükseltiriz. Medeniyet miraslarımızı yükseltiriz. General eksikliği varmış, hemen şu generalleri atayalım. Alayları yükselt diyelim. Başkenti yükseltelim abi. Başkent önemli ya. Şunu random bir şekilde versin. Asker akademiyi de yükseltelim. Yüce Mahkemeyi de yükseltelim. Şu an agresif gelişimimiz altmış beş. Birazcık daha düşse baya baya olur. İyi olur yani, bu bölümde Fransa ile de savaşmak istiyorum. Tekrardan bir amfiteyatro şuraya yapalım. Birçok yere yaptık yani artık çok az bir yerimiz kaldı. Aylık bir, aylık bir diyor ama mesela şu an bin beş yüz doksan üç tane var. Yani bin beş yüz doksan üç artması lazım ama artmıyor. Öyle de bir problem var. Şuralara yapalım abi. Ee, hemen şunları dağıtalım. Şuralar kaldı.
Bir daha bir şuraya amfiteyatro yaparız. Yani biraz paramız biriksin artık ya. Bunu da şeye verelim tekrardan. Nerede o? Aynen, generaller hiç asker akademi artı bire verelim. yirmi beş seviye generaller hiç asker akademi oldu. Baya baya iyi. General eksikliğimiz varmış. Onlara hemen general atayalım. elli altı şu an agresif genişleme. Birazcık daha düşse baya baya iyi olacağını düşünüyorum yani şu an. Fransa ile savaşsak Fransa'dan çok toprak alamayacağız. Zaten Fransa'nın hepsini bir savaşta alamayız. Çünkü adamlar çok az ama bu taraftan fazla toprak alırız. Ondan sonra da şey yaparız. Buraları bırakırız, serbest bırakırız. İspanya'yı falan bağımsız yaparız. Burada kim var lan? Kim vardı burada? Tunus falan, Fas'ı falan bırakırız. Onlar da güç kaybı yaşar yani. Ama Birleşik Krallığı'nı bırakamayacağız işte. Çünkü Birleşik Krallığı'nın bütün toprakları gitmemiş. Şuraya bir basalım. Şuraya tekrardan. Şu an bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen iki gelirimiz var. Baya baya iyi şu an. Ee, şey yapalım, bir amfiteyatro yapalım tekrardan. O kalan yerleri fullleyebilir miyiz? Fullleyemedik. Çok çok az yerler kaldı. Hemen yapmaya devam edelim. Şurayı yaptık. Buralar kaldı. Şurası kaldı sadece. Aynen her yere amfiteyatro yapmış olduk. Baya baya iyi oldu. Şunları yükseltelim tekrar. Ya para hemen bitiyor abi ya. Bunu dokuz bin dokuz bin iki yüz elliye kadar değil de sınırsız olsaymış ya da on yani yirmi otuz bine kadar artsaymış baya baya iyi olurmuş. Çünkü hemen bitiyor. Hemen bitmese baya baya iyi olur yani. Şunu yükseltelim. Şunu yükseltelim. Ondan sonra bir daha anıt mı yapsak ya? Anıt mı bize mi? Şimdi bu ne kadar? Bu çok, bu çok ucuz ya. Bunu her yerin hızlı bir şekilde yaparız. Yapamadık lan. Buraya kadar anca yaptık. Ama her neyse problem yok. Hemen şunları da tekrar dağıtalım. Nerede kaldık? Burada kalmışız. Şurası kaldı. Orayı da birazdan veririz. Evet, bayağı bir agresif gelişimimiz düştü. Şu an on yedi nokta sekiz. Ee, aslında Almanlarla bir savaşalım. Almanlardan şu Almanlar haritadan silerim hızlıca. Tamam mı? Zaten burada çok bir agresif gelişme yazacağını düşünmüyorum. Hemen Almanların haritadan sildik Almanları. Yurt dönüşümlerini yapalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde Fransa'yı biraz bekleyelim. Bir casus gönderelim. Garanti olsun abi. Garanti almak lazım. Çünkü adamlar bir anda bizden fazla ordu çıkarırsa geri dönüş olmaz bir yolun. Hatta biz, biz gene garanti almak amacıyla da bir ordu basalım. Şuna ver abi. Şuna ver. Şuna ver. altmış kaldı bir dakika. Şuna on. Ben yanlış şeye verdik. Şu şu tamam. Hemen şöyle basalım ordumuzu. Şunu fullleyelim daha hızlı artsın. üç yüz yirmi bir K ordusu varmış. Oğlum bunların ordusu çok az lan. Bize göre baya baya az. Mo-, mod da var yani. Moda göre daha fazla orduları olması gerekiyor ama olmadı. Bir de zorluk da efsanevi. Ama hızlı bir şekilde artık Fransa'yı da fethedelim. Fransa'yı da haritadan silerim. Burada, burada kim var? Hollanda'ymış. Bir an Macaristan gibi duruyor. Bak şöyle bakınca Macarlar gibi duruyor ama Hollanda'ymış. Biz şuraları alalım. Tamam mı? Şöyle şöyle ilerleyelim. Hatta gelelim bir de İspanya. Şuraları bir salalım abi. Uygarlıkları kurtaralım. Şöyle almaya devam. Birçok toprağını alacağız büyük ihtimalle. Paris'e girdik mi? Girmemişiz. Paris'i de alalım.
Şuraya kadar uzanalım. Böyle şöyle almaya devam edelim. Buradaki bütün topraklarını alacağız he. Harbiden sadece İngiltere kısmında kalacaklar. Orayı da şimdi alırız. Yani birçoğunu alacağız oranın da. Londra'yı da aldık mı? Londra nerede? Londra burada bir yerde olması gerekmiyor mu? Her neyse. Abi doksan dokuza kadar arttıralım ya. doksan dokuz olsun zaten bölümün son savaşı bu. İleride yiyelim. Fransa bayağı güçsüzleşecek. Hem de bayağı bir. Abi şöyle yeterli. Alt alalım biraz. Tazminata zaten, zaten yapamıyoruz. Şu yurt dönüşümlerini yapalım. Bir de din dönüşümlerini de yapalım. Ee, artık büyük ihtimalle gelecek bölüm final bölümü olacağını düşünüyorum. Final bölümde olmayabilir bilmiyorum ama bir çoğunu alırız. Gelecek bölüm değil de ondan sonraki bölüm yüzde yüz final olur da. Gelecek bölüm net değil yani. Şöyle şu an hemen şeyleri yapalım da dünya haritalarını yapalım. Yani hepsini yaptık. Sonra general eksikliği varmış ama şu generalleri atayalım da. Ondan sonra şunları da bir daha atalım. Başkent yükseltelim. Tamam o zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi gelecek bölüm ya final olur ya da ondan sonraki bölüm olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.